Bana sıfırdan bir anlat.
Kapalı konum sağa veya sola çevirince açılıyor.
Hı.
Her şey Türkçe zaten. Ne yıkamak istiyorsak oraya alıyoruz. Sıcaklık, devir ayarlı. Sadece başlat yapmamız yeterli. Düşürmek isterseniz sıcak ayarı buradan, sıkma ayarı buradan. Hızlı yıkama var. Çamaşırlarımızı az atıyorsak, az kirliyse buraya bastığımızda yarı yarıya gibi zaman kazandırıyor. Buhar desteği var. Çamaşırları yumuşatmak için kullanıyoruz. Su ayarı var. Bir kere bastığımızda %10 su tasarrufu yapıyor.
Hı hı.
İkinciye bastığımızda ilave su alıyor. Aynı zamanda 3 saniye bastığımızda ön yıkama devreye giriyor. Bu şekilde. Devreden çıkarmak için yine 3 saniye bastığımızda devreden çıkıyor. En son başlat yapıyoruz. Başlattan sonra yardımcı fonksiyonlar çalışmaz. Pamuklu beyazlar, pamuklu ekonomik beyazlar, sentetik renklerimiz.
Hı.
Hızlı 14'ümüz var. Bu normalde 28'dir. Hızlı yıkamayla 14 düşer. Yaz günü günlük derli çıkardığımız çamaşırlarla alakalı kısa program 2 kilo atıyoruz. Fazla atmıyoruz. Soğuk yıkama özelliği var. Kurutma makineleri gibi havalandırma özelliği var. Yazlık, kışlık dolapta bekleyen çamaşırları havalandırma amaçlı. Leke programımız var. Hijyen çocuk giysileri. Kazan temizlememiz var. Burası sıvı deterjan için kullanırken sıvı kapalı tutuyoruz. Toz deterjanı açık tutuyoruz.
Hı.
Burası yumuşatıcı. Burası ön yıkama ama artık ön yıkamada deterjan kullanmıyoruz. Ön yıkama sadece ıslatıyor. Bilginiz olsun.
Öyle mi?
Evet.
Hı. Oraya bir şey dökmeyeceğim o zaman.
Koymuyoruz. Evet, sadece ıslatıyor efendim.
Tamam. Bu karma dediği yorgan falan ağırlık gene şey 10 kiloyu geçmeyecek değil mi?
Evet. Yorgan yıkanır ama battaniye yıkanmaz, bilginiz olsun.
Ha, pompa var şeyi tamam. Bir de şu sağ alttaki şeyi kullanacak mıyız?
Boşaltmak için. Sağ alttakini şöyle su almazsa, su boşaltmazsa ilk bakacağımız yer orası.
Ha, tamam.
Orada pislik geliyor, orayı temizlemek gerekiyor. En kötü ihtimalle aslında 2 ayda bir temizlerseniz olur ama boş dahi olsa sola çevirdiğiniz zaman açılıyor direkt.
Kolay mı? Hı. Ha, sola çevirince açılıyor.
Evet.
Şeyli değil. Tamam.
Evet.
Kolay.
2 ayda bir temizleyebilirsiniz.
Tamam.
2 litre kadar su olur. Her zaman boş olsa dahi bilginiz olsun.
Tamam. Ha, temizlerken su akıyor oradan öyle mi?
Evet, evet. Su kalıyor orada.
Oo, tamam. Tamam, onu boşaltırken bezleri hazırlayacağız yani.
Aklınızda olsun diye söyledim yani.
Tamam, sağ olun.